Herkese iyi günler. 9 Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dergisi birinci sayıda yayınlanan, 1983 yılında yayınlanan Hz. Süleyman Aleyhisselam adlı bir makale üzerinde duracak ve bu makalenin eleştirisini yapmaya çalışacağız inşallah. Makale Doktor Abdullah Aydemir'e ait. Hemen konuya girelim. Doktor Abdullah Aydemir Hazreti Süleyman Aleyhisselam adlı makalesine şöyle bir giriş yapmış, başlamış. Hazreti Süleyman Kur'an'da isminden çokça bahsedilen bir peygamberdir. Büyük dünya nimetlerine mazhar olmuştur. Dillere destan, darb-ı meselelere konu olan muazzam bir saltanatın sahibidir. Kuş dilini bilirdi, rüzgar emrine amadeydi ve istediği yere çok kısa zamanda gider gelirdi. İnsanlar, cinler, kuşlardan müteşekkil orduları vardı. Bakır madeni ilk kez kendisi için bir pınar gibi akıtılmıştı. Cinler itirazsız hizmetini görür ve emrinden dışarı çıkamazlardı. Varlıklı ve mevki sahibi herkes gibi Süleyman Aleyhisselam için de bir takım gayri memnunlar zümresi türemiş ve bunlar çeşitli fitnelerle Hazreti Süleyman'ın mülkünde çeşitli ihtilal denemelerine girişmişlerdir. Bu yazıda sahihlerin yanı sıra bilhassa Hazreti Süleyman'ın ismi etrafındaki gayri sahih haberler ve İslami eserlere girmiş efsaneler üzerinde durulacaktır diye giriş yapmış. Eksik bir giriş, yani yazarın buradaki bakışını da yansıtan bir giriş bence. Direktmen kuş dilinden bahsetmesi, rüzgarın emrine verilmesi güzel tabii ki bunlar. Fakat cinler, kuşlar, bakır madeninin ilk kez kendisi için bir pınar gibi akıtılması, cinlerin itirazsız hizmetine girmesi gibi bir giriş bence çok dar, çok sığ bir giriş olmuş. Biraz daha farklı, biraz daha böyle etimolojiye uygun, biraz daha böyle bilime uygun, biraz daha eğer felsefe yapılacaksa biraz daha bilim felsefesine uygun. Ayrıca Kur'an bütünlüğü içerisinde bir yaklaşım, bir açıklama, bir giriş yapılsa daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Ne demek istediğimi ilerleyen bölümlerde anlayacaksınız. Örneğin Hazreti Süleyman kimdir diye makalesine devam eden yazar, onun soyu ile ilgili direktmen bir bilgi vermiş. Yani onun soyu tabii ki önemli. Fakat kimdir sorusu Sorusunun ardından direktmen soyunun verilmesi de enteresan, düşündürücü. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın, Hazreti Süleyman Davut Aleyhisselam'ın oğludur. Babasına malda değil de saltanat ve nübüvvette varis olmuştur. Büyük bir çelişki, büyük bir çelişki içeren bir açıklama. Babasına diyor ki mal olarak mirasçı olmamış ya saltanat ve peygamberlikte mirasçı olmuş. Saltanat ne demek peki? Yani burada soralım. Saltanat elbette bal gibi Hazreti Süleyman babasının mal mülküne de ortak olmuş veya ona da varis olmuş. Saltanat demek ne demek? Yani sadece kuru bir koltuk demek değil ki. Koskoca bir ülke, o ülkenin toprakları, askeri, siyasi, ticari her şey senin emrine veriliyor. Yani burada ne demek istiyor? Bence geleneksel bakışın yansımalarını yazarın makalesinin ilk girişinde de görüyoruz. Hani nedir? İşte bir lokma, bir hırka, dünya nimetlerini küçümseme, dünyaya meyletmeme gibi tasavvufi bir kaygının olduğunu da görüyoruz. Çünkü soyuyla ilgili yaptığı ilk girişteki açıklamasında bir çelişki olduğunu da görüyoruz. Ve ardından annesiyle ilgili bir ifade kullanmış. İbadete düşkün, saliha bir kadındır. Bu vurguda neden yapıldı? Az ileride bunu da göreceğiz. Saliha bir kadın, ibadete düşkün bir kadın. Geceleri çok uyumamasını Hazreti Süleyman'a öğütlemiş. Zira geceleri çok uyumak kişiyi ahirette fakir bırakır diyor. Yani soyuyla ilgili direktmen yine tasavvufi bir açıklama yapmak, annesinin saliha olduğunu vurgulamak, oğluna geceleri çok uyuma ha diye öğütlemesi, bu da çok enteresan. Yani insan geceleri niye uyumasın ki? Hazreti Süleyman bir insan değil miydi? Yani o da bir insan olarak gündüzleri devletin, saltanatın, ayrıca emri altında bulunan birçok insanın işleriyle uğraşırken yorulmuyor muydu? Gece uyumayacak mıydı? Yani geceleri uyumak günah mı? Ayete de ters düşüyor zaten. Yüce Allah bir ayeti kerimede biz gündüzü sizin için bir çalışma alanı, rızkınızı temin etme alanı, faaliyet alanı olarak yarattık. Geceleri ise dinlenmenizi istedik ve bu yüzden geceyi yarattık gibi bir ifade de var Kur'an'da. Buna baktığımız zaman aslında geceleri uyumak, dinlenmek için ayrılan bir vakit, bir zaman dilimidir.
Allah böyle diyor. Yani dünyanın düzeni de bu şekilde işliyor zaten. Ardından yazarımız Hazreti Süleyman'ın şekil ve şemailine geçmiş. Burada da enteresan bir açıklama olduğunu görüyoruz. Tabii yani merak edilebilir. Peygamberin de bu konuda işte megazin, ondan sonra siyer eserlerinde peygamberin şemaili ile ilgili birçok ifadelerin kullanıldığını görüyoruz. Hazreti Süleyman'la ilgili de bir iki cümlecik yani fiziki özelliklerini anlatan bir açıklama yapmış. Beyaz ciltli olduğunu, beyaz tenli olduğunu, iri gövdeli olduğunu, nur yüzlü bir zat olduğunu, beyaz elbise giydiğini, tüy ve kıllarının çok olduğunu ifade etmiş. Yani bu da bir <laughs> mümin olarak veyahut da bir peygambere inanan bir topluluk olarak bir peygamberin vücudundaki kıllar, tüyler ne derece insanları ilgilendirir? Bu da enteresan tabii ki olabilir. Geçelim. Ama benim esas eleştireceğim kısım, gerçi yazar başta söylemiş, yani birçok Hazreti Süleyman'la ilgili rivayetlerin sahih ya veyahut da gayri sahih olduklarını değerlendireceğiz demiş. Hazreti Süleyman'ın direktmen hanımları ve cariyeleri ile ilgili bir açıklama, bir bölüm açmış. Burada Hazreti Süleyman'ın hanımları ve cariyelerinin sayısı ile ilgili direktmen bilgiler vermiş. Mesela bunları kategorilere ayırmış. A, B, C diye böyle sınıflandırmış neredeyse. A demiş 700 hanımı var, 300 odalığı var. B 300 hanımı 700 odalığı var. C 300 hanımı 900 odalığı var diye bahsetmiş ve ardından bu hanımların sayıları ile ilgili tartışmalara yer vermiş. Bu konuda anlatılan hadislerin zayıf olduğunu da dile getirmiş. Fakat çok güçlü bir eleştiri getirmemiş. Bu hadislere baktığımız zaman Hazreti Süleyman ile ilgili söylenen, işte onun çok hanımlarının, eşlerinin olduğu ile ilgili rivayetlerin aslında genelde hep İsrailiyat dediğimiz, yani dini anlamda İsraili kaynaklara, yani işte Tevrat'a veyahut da Yahudi din bilginlerinin açıklamalarına dayalı rivayetlere dayandığını görüyoruz bu hadislerin. Neden böyle olmuş? Çünkü Medine'de bir Yahudi topluluğu var. Kültürel olarak, ticari olarak baskın bir topluluk, küçük bir topluluk, etnik bir topluluk, fakat kültürel ve ticari olarak Medine üzerinde baskın bir topluluk. Yani Yahudi topluluğunun Medine'de kültürlerinin çok etkili olduğunu, çok etkileyici olduğunu, hatta onların kültürlerinin o Medine'de yaşayan insanlara İslam sonrası da çok büyük etkiler ettiğini görüyoruz. Neden? Çünkü Yahudi olan birçok kişi daha sonra İslam dinine geçmiş fakat daha önce Müslüman olmadan önceki dini ve geleneksel şeylerini, geleneksel birikimlerini İslam sonrası da hemen bırakamamış. Bu nedenle onu Müslüman olduktan sonraki hayatında da izlerini sürdürmüş. Çok kolay değil zaten dini veya kültürel bir geleneğin bir din değiştirmeyle bıçakla kesilir gibi kesilmesi mümkün değil. Bugün Türklerin Müslüman olduktan sonraki süreçlerinde de Müslüman olmadan önceki birçok adetlerini, geleneklerini sürdürdüklerini ve bunu biraz daha böyle İslam'la karıştırdıklarını, İslam'a uyumlu hale getirmeye çalıştıklarını da görüyoruz. İşte Türklerin asker bir millet olması, orduya önem vermeleri, ordu bir millet, ordu bir devlet, orduya dayalı askere dayalı bir toprak anlayışının olması ve bunun dışında diğer gelenek ve göreneklerinin devam ettiğini görmekteyiz. İşte Hz. Süleyman ile ilgili abartılı açıklamaların temel kaynağının da İsrailiyat olduğunu görüyoruz. Yani Yahudi kaynakları, Yahudi dini kaynakları, İsrailiyat deniliyor bunlara. Tabi hadislerin toplanma sürecinde bu abartılı sözler peygambere mal edilmiş. Aslında Hazreti Peygamber belki de hiç öyle bir söz söylememiştir. Çünkü öyle hadisler var ki işte Hazreti Süleyman bir gecede 700 tane eşini dolaştı. İnşallah demediği için onların hepsiyle birleşti. Sadece birisiyle birleştiği zaman efendim o hanımı gebe kaldı. İnşallah demediği için de o hamile kaldığı eşi özürlü bir çocuk doğurdu gibi ifadeler, rivayetler var ki bunların hiçbirisinin bir peygamberin hayatıyla veyahut da ilahi bir mesajla uygunluğunun olmadığını görmekteyiz. Bunu dile getirebiliriz. İşte o Hazreti Süleyman'ın arzusu, isteği olarak rivayet edilir az önce söylediğim. İşte güya Hazreti Süleyman demiş, vallahi bu gece ben 70, 60, 90, 99, 100 hadislerde değişiyor. Yani hadis rivayetçilerinden bazıları herkes kendi isteğine göre, belki de kendi cinsel anlayışına göre, cinsel gücüne göre kadınların sayısını kafasına göre çoğaltmış da çoğaltmış, hadislerde görüyoruz bunu.
Şu kadar kadını dolaşırım, onların her biri Allah yolunda vuruşacak birer süvari, birer asker dünyaya getirir diye böyle and içmiş, yemin etmiş veya iddia etmiş ve güya o gece bütün hepsini dolaşmış, inşallah da dememiş ve uyarılmış bu konuda, inşallah de demiş ama yine o inşallah demeyi unutmuş. Nasıl bir peygamberse kendisine mesaj geliyor, İnşallah de diye uyarı geldi diyor, vahiy geldi diyor, buna rağmen diyor o diyor unuttu diyor. Yani çok enteresan hadisler. Bütün bunların kesinlikle ilahi mesajla bir peygamberin karakteristik özellikleriyle uyuşmadığını açık bir dille söyleyebiliriz. Yazar makalesinin devamında Allah'ın Hazreti Süleyman'a bahşettiği bazı hasletler, özellikler başlığı altında bir açıklamaya devam etmiş ve bu başlıkta şöyle diyor: Hazreti Süleyman'ın kuş dilini bilmesi. Yine bunu da mucizevi bir şekilde anlatmış. Kuşların, hayvanların, haşeratının dilini bilmesi Hazreti Süleyman'ın en büyük mucizesiydi diyor. Ve kardeşim bunun mucize neresinde? Niçin böyle peygamber kıssalarına bakılıyor? Bunu da anlamak değil ve bu bir makalede yer alıyor. 9 Eylül Üniversitesi'nde görev yapan bir arkadaşımız. Kusura bakmasın, ben baştan söyledim. Makale eleştirisi dedim. Eleştiri, kuş dilini bilmesi. Yani niçin böyle bakıyoruz? Belki de doğayı çok iyi tanıyan, tabiatı çok iyi tanıyan bir kişilik olarak doğaya da saygı duyarak, doğayı katletmeden doğaya saygı duyarak saltanatını, hükmünü sürdürmüş birisi. Ki zaten antik çağlardaki bazı eserlere, özellikle Mısır'daki, o Babil'deki o duvar yazıtlarına, resimlerine baktığımız zaman antik çağda insanların hayvanlarla iç içe olduğu, işte yılan resimleri, kedi resimleri, özellikle Mısır figürlerinde öne çıkan o firavunların piramitlerde veya işte o firavun mezarlıklarında, odalarında, kral odalarında açılan resimlere baktığımız zaman birçok hayvan heykellerinin olduğunu, işte kedinin, köpeğin, timsahın, yılanın, kartalın vesaire. Yani o insanlar hayvanlarla da barışık yaşıyorlardı diyebiliriz. Bir nevi Hazreti Süleyman'ın saltanatı ve yönteminde, saltanat veyahut da devlet yönetme biçiminde sadece insan odaklı bir yönetim biçimi değil, doğayı da önemseyen, diğer canlıları da önemseyen bir devlet anlayışı ve bakışı geliştirdiğini söyleyebiliriz. Yani Kur'an'dan bu anlaşılıyor. Bunu daha böyle efsaneleştirmeye, mucizevi bir şekle dönüştürmeye, bunu abartılı abartılı hikayelerle süslemeye ne gerek var kardeşim? Açık ve seçik bir şekilde Kur'an aslında orada dar bir mesel, yani bir örneklendirme yaparak, bir misal vererek ne yapıyor? Hazreti Süleyman'ın doğaya bakışını ortaya koyuyor. Evet değerli kardeşlerim, burada tabii kuşlardan yararlanması ile ilgili şunu da söyleyebiliriz. Kuşları belki de o günkü dönemde büyük bir haber alma ağı oluşturmuş olabilir. Hüdhüd kuşundan bunu anlıyoruz. Bunun yanında, yani bu kuşlarla ilgili illa bir şeyler söylenecekse şunu da ekleyebiliriz. Onun için söyledim. Kuşlar ve rüzgarın emrine verilmesi. Hazreti Süleyman belki de kuşların uçma yeteneği ve biliyorsunuz kuşların uçma karakterlerinde veyahut da uçma özelliklerinde temel olarak kuşların hava akımlarını kullandığını biliyoruz. Bugün bilim bunu söylüyor. Yani hava akımı, rüzgarın, kuşların daha sağlıklı, daha uzun, daha yüksek her neyse veya daha rahat, bunun bilimsel tanımlaması, açıklaması, ifadesi nasıl onu bilmiyorum. Ama benim anladığım bu tür kuşlarla ilgili, onların uçma özellikleriyle ilgili ifadelerden şunu anlıyoruz. Kuşlar uçarken rüzgarları temel olarak kullanıyor ve bunlardan büyük bir şekilde yararlanıyorlar. Belki de Hazreti Süleyman'a rüzgarı emrine verdik. Rüzgarın Hazreti Süleyman'ın emrine verilmesi ve Kur'an'da kuş vurgusu. Hazreti Süleyman belki de kuşlardan uçma ve rüzgardan yararlanma gibi bir yeteneği kullandı. Yani kendi döneminde, kendi şartları içerisinde belki de uçma ile ilgili denemeler yapıldı. Yani biz bunu tam tarihi kaynaklardan, arkeolojik verilerden ortaya koyamıyoruz. Tabi böyle bir çalışma da yoktur. Çünkü niye yoktur? Sen Hazreti Süleyman'ın 300 karısı, 500 karısı vardı, 900 odası vardı.
Efendime söyleyeyim, atlarının sayısı şuydu, atlarının ayağının rengi şuydu, teninin rengi şuydu. Sen renklerle, sayılarla uğraşırsan Hazreti Süleyman'ın diğer bilimsel veyahut da doğadan, tabiattan yararlanarak en iyi şekilde devlet yönetme veyahut da yeni icatlar ortaya koyma gibi özelliklerini göremezsin kardeşim. Göremezsin. Sen Hazreti Süleyman'ın karısının sayısı neydi? Sadece bakışını şehvete, cinselliğe verirsen tabii ki Hazreti Süleyman'ın diğer peygamberlerin ortaya koyduğu o hayat öykülerinde bizler için örnek olacak hayatımızda siyasi, ekonomik, felsefi, mimari, her ne derseniz deyin bu alanlarda ufkumuzu açmaları, önümüzde çeşitli alanlarda idol, model olmaları gibi konuları elbette göremezsin. Peygamberlerin hayat öykülerinin hepsi aslında benim iddiam bu, İnsanlık için birer medeniyet projesi vardır. Ama biz peygamberlerin ortaya koyduğu bu hayat tarzında, hayat öykülerinde hep mucize aradığımız için aman biz onlara ulaşamayız, onlar mucize yaptı. Biz Musa mıyız Nil denizini efendim veyahut da Kızıl Deniz'le bilmem hangi denizi yaralım, ikiye ayıralım. Elimizde Musa'nın asası mı var? Elinde Musa'nın asası yok. Sen böyle diye diye denizi yaran gemileri, denizaltılarını kim yaptı? İşte Batılılar dediğimiz insanlar yaptı. Neyse, söylenecek çok söz var ama değerli kardeşlerim, bunların önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Burada Hazreti Süleyman'ın atlarına da değinelim isterseniz. Hazreti Süleyman'ın atları konusu çok tartışmalı bir konu. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Süleyman'ın atlarından bahseder. Şöyle ki, hani ona öğleden sonra bir ayağını tırnağı üstüne dikip üç ayağının üzerinde duran süratli koşu atları gösterilmişti de gerçekten ben bu atlara sırf Rabbimi zikretmek için meylediyorum. Bunun için bunları bu kadar seviyorum demişti. Nihayet bu atlar perdenin arkasına gizlenmişlerdi ve o zaman dedi ki onları bana döndürün. Hemen ayaklarını, boyunlarını okşamaya, taramaya başladı. Evet, işte burada Hazreti Süleyman Atları çok seviyordu, at sevgisi vardı. Derken bu atlar kendisine Allah'ı anmayı, zikretmeyi unutturdu. İşte orada atların ayağını okşadı vesaire, o da tartışmalı. Çünkü orada meshetti. Meshetme Arap dilinde, literatüründe, gramerinde kesmek anlamına da geliyor. Bir bakıyoruz ki birçok tefsirci Hazreti Süleyman'ın atlarının ayaklarını kestiği şeklinde yorumlar yaptığını görüyoruz. Şimdi burada Mustafa Öztürk hocamız beni affetsin. Yırtına yırtına diyor ki yok işte bal gibi Hazreti Süleyman atların ayağını kesti. Kesti, kesti. Zaten bugünlerde Mustafa hocamız da tartışma ve gündem konusu. Mustafa hocamıza, bir bilim insanına, din alanında, teoloji alanında görüş ortaya koyan, çalışmalar yapan her kim olursa olsun ona yapılan haksız saldırıları şiddetle kınıyorum. Fakat Hazreti Süleyman ile ilgili at konusundaki ısrarına da katılmıyorum. İşte tarihselci vesaire tartışmaları da var ya. Mustafa Öztürk hocamız atlarla ilgili yok diyor. İşte tarihi bir belgedir bu. Bal gibi de atların ayağını kesmiştir. Hadi buyurun bakalım gibi iddiası var. Niçin böyle düşünüyor Mustafa hocamız bilemiyorum. O kendi problemi. Tabii ki o yaptığı araştırmalardan, tefsirlerden yola çıkarak elbette böyle bir iddiada bulunuyor. Çünkü Mustafa hocamızı ben biliyorum ki videolarından ve diğer makale çalışmalarından, akademik çalışmalarından takip ettiğim kadarıyla çok yakın, yani peygamberin hemen vefatından sonra ilk dönem tefsirlerini de çok iyi araştırdığı, didik didik bunu şey yaptığı, araştırdığı ve ortaya koyduğu için böyle bir iddiada bulunuyor olabilir. O kendi problemi ama biz geleneksel tefsir yorumlarına peygamberlerin temel özelliklerinden yola çıkarak bir bakış açısı geliştiremez miyiz? Her yapılan yorumun, tefsirin mutlak ilahi mesajın manasına uygundur demek zorunda mıyız? Değiliz. Ve ben de diyorum ki Hazreti Süleyman'ın atlarla ilgili o ifadelerinde aslında çok çok temel güzel bir mesaj var. Atlarla ilgili veya Hazreti Süleyman'la ilgili ayetlerin birçoğu nerede iniyor? Mekke döneminde, bir kısmı Medine döneminde iniyor. Fakat ağırlıklı olarak sanırım Mekke değil de Medine döneminde iniyor. Şimdi Mekke döneminde inen ayetler de var tabii ki Hazreti Süleyman'la ilgili. Orada Hazreti Süleyman'a bir doping, bir moral, bir motive mesajları olduğunu görüyoruz. Ey peygamber, Mekke müşriklerine bakıp da bu kadar karamsar ve ümitsiz olma. Hazreti Süleyman'la da birçok şeytan fikirli insanlar uğraştı. Onun saltanatını yıkmaya, devirmeye çalıştılar. Onunla mücadele ettiler. Biz de sana yakında bir saltanat, bir mülk vereceğiz. Hiç merak etme. Nasıl Hazreti Süleyman'ın çabasını, mücadelesini karşılıksız bırakmadık. Ona güçlü bir devlet yönetimi, güçlü bir saltanat verdik. Sana da vereceğiz. Ve Medine dönemine geldiğimizde, Medine dönemindeki o münafıkların yaptıkları kargaşalar, Yahudilerin kışkırtmaları, işte biliyorsunuz birçok Medine içerisinde iç isyanlar, fitneler, daha sonra da dışarıda Mekke müşrikleriyle ittifaklar ve Müslümanları içten vurma, içten yıkma girişimleri sonucunda peygamberin mücadelesi ve bu esnada Hazreti Süleyman ile ilgili örnekler. Ey peygamber, kendini ve etrafında bulunan o İslam ordusunu güçsüz görme. Sürekli kuvvetli olun. Motivenizi yüksek tutun. Ki Hazreti Süleyman'la ilgili açıklamalar ve bunun yanında peygamber ve peygambere inananlarla ilgili o müşriklerle mücadele süresinde, yani Medine'de iken işte Bedir Savaşı, Hendek Savaşı, Uhud Savaşı gibi müşriklerin saldırılarını püskürtmek amacıyla Medine'yi ve İslam'ı koruma amacıyla yapılan o mücadeleler esnasında meydana gelen kopuklukları önlemek için Allah birçok ayette malınızla, canınızla düşmana karşı, size saldıranlara karşı güç toplayın. Yani zırhınızla, o günkü teknolojik imkanlar neyse, atınızla, kılıcınızla, şununuzla, bununuzla, gücünüzle, kuvvetinizle sürekli tedbir ve önlem alın. Hazreti Süleyman gibi. Aslında Hazreti Süleyman'ın bana göre, bu şahsi fikrim, anlatılan at konusu bir devlet yönetimindeki askeri teçhizat, yani kendi döneminde, kendi şartları içerisinde Askeri teçhizatı en üst düzeyde tutma ki o günkü dönemde de at elbette bir ülkenin savunmasında çok önemliydi. Biz Türkler olarak atın savunmada ve diğer alanlarda ne kadar önemli olduğunu bilen bir milletiz. Aslında Hazreti Süleyman'ın at ile ilgili Kur'an'da geçen ayetlerinin ben askere, askerin disiplinine, askeri araç ve gereçlere önem verilmesi, bu konuda kesinlikle ihmal gösterilmemesi konusunda bir mesaj olduğunu düşünüyorum. Bugünlük isterseniz bu makaleyi burada bitirelim. Makalenin devamını ilerleyen günlerde sizlerle paylaşmak ümidiyle. Kur'an'da anlatılan peygamberlerin hayat öykülerinden akıl, mantık, bilim ve sosyolojik gerçeklere dayalı bir şekilde çıkarım yapmayı, onları akıl ve bilim çerçevesinde örnek alarak hayatımızda yeni ufuklar açmayı temenni ederek hepinize iyi günler diliyor, selamlar ve saygılar sunuyorum.